Vallahi bence doğalgaz avantajlı. Vallahi bu sene çekemem. Gelecek sene inşallah.
Ee, peki geçen seneki kömür fiyatlarıyla şimdiki kömür fiyatları, odun fiyatları aynı mı?
Farkı yok. Aynı fiyat.
Şu anda faturalarımız güncel olarak gelmedi ama avantaj olarak doğalgazın daha avantaj olduğunu düşünüyorum.
Para olursa doğalgaz güzel. Ama para olmazsa zor bir mesele.
Peki geçen yıl e, doğalgaz fatura şimdiki yeni gelen doğalgaz faturaları aynı mı?
Hemen hemen aynı diyebilirim. Bu sefere mahsus geldi diyebilirim yani hemen hemen aynı diyebilirim.
Ya her yönden iyi. Sobada bir oda ısınıyor, doğalgazda her yer ısınıyor. Sadece doğalgazdan sıkıntımız bizim sokak daha imara girmemiş. Böyle bir şey var mı? Gaziantep gibi bir şehirde bizim sokağımız imara girmemiş, doğalgaz hattı verilmiyor. Barak Mahallesi. Gazdaş'a da müracaat ettik, belediyede de müracaat ettik, muhtara da müracaat ettik. Muhtarı sürekli arıyoruz. Geldi gelecek, geldi gelecek. Bir yıl oldu daha gelecek.
Doğal gazın avantajları, bir sürü avantajları var. En azından soba yakmıyorsun, kömür almıyorsun. Mesela istediğin an sıcaktır, e, sıcak suyun, efendime söyleyeyim, ya her şeyin vardır yani, onun için doğalgaz.
Temizlik yönünde bir de fiyat yönünde avantajlı yani.
Doğalgaz.
Ne gibi faydaları var?
Çok. Yani bir soba derdi yok, odun derdi yok.
Vallahi bizim için doğalgaz avantajlı. Neden diyeceksen biz ikimiz de kalp hastasıyız. Soba yakamıyoruz, kova dolduramıyoruz, kömür taşıyamıyoruz. O yüzden bizim için doğalgaz daha faydalı.